Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mythic Forge indirimleri oyuna ne zaman eklenebilir ve Mythic Forge destansı amblem veya amblem parçacıklarını nasıl kazanabilirsiniz, kasabilirsiniz güncel olarak bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zilini tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Etkileşim desteği çok önemli. Videoya like atabilir, yorum yapabilir veya hype puanı atabilirsiniz. 100.000 olma hedefim var. Etkileşim desteği çok önemli. Bu arada üzerimde gördüğünüz set nasıl alınır paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Şimdi hemen özel teklifler kısmına gelelim. Şimdi gördüğünüz üzere normal indirimsiz bu şekilde gözüküyor. Şöyle ki yıl dönümüne özel tekrardan bir indirim gelme ihtimali var. Peki ne zaman bu yıl dönümü? Genelde Mart'ta başlıyor yıl dönümü etkinlikleri. Bu ayın daha doğrusu dur, daha Şubat'a girmedik. Bir an Şubat'a girdik gibi hissettim. Şubat'ın sonu Nisan'ın başına kadar yıl dönümü etkinlikleri gelir ve bu aralıkta yüksek ihtimalle Mythic Forge indirimleri de gelecektir. Yani aslında Mart'ta başlıyor ve Nisan'a kadar devam ediyor. Ama biraz da erkene çekme ihtimalleri var. Dediğim gibi Şubat'ın sonu Nisan'ın başına kadar etkinlikler devam eder. Siz de eğer ki Mythic Forge destansı ambleminiz veya amblem parçacığınız varsa kesinlikle saklayın. O etkinlikte daha kıymetli. Şu an benim teknik olarak 22 adet destansı amblemim var. Gelin hep beraber destansı amblem ya da amblem parçacığı hangi etkinliklerden nereden kazanabiliriz göz atalım. Öncelikle haftalık 25 açalım. İşte 5 tekli 2 onluya zaten buradan 3 adet parçacık 1 adet de destansı amblem kazanıyorsunuz. Sağ kısımda bakın ben de 40/2 gözüküyor. Zaten 2 hafta üst üste açtığınızda 25-25 50 yapıyor. Buradan da garanti alıyorsunuz. Burası haftalık sıfırlanmıyor. Ekstra olarak içerisinde de zaten ödül havuzunun parçacık vesaire de çıkabiliyor bakın bu şekilde. Destansı amblem de binde bir atıyor. Şimdi geldik buradan pembe kupon dükkanına. Buradan da alabiliyorsunuz. 4 pembe kupona buradan alabilirsiniz. Aslında bu pembe kuponların daha değişik bir etkinliği vardı. Belki hatırlarsınız. İşte sonra böyle dükkana döndü. Harika iade fırsatı etkinliği geldi ve siz buradan da destansı amblem ve amblem parçacığı alabilirsiniz. RP aktivite paketi videosu paylaşmıştım. Oraya gösterebilirsiniz. RP aktivite paketi alıyorsunuz 1000 UC'yi. Sonrasında Royal Pass'ten 1000 puan topluyorsunuz. Yani görev yaparak. Ve geri UC'nizi iade alıyorsunuz. Ve buradan etkinliklerden ilerleme sağlayarak destansı amblem ve amblem parçacığını ve adaylara giderek materyali alabilirsiniz. Şimdi gelelim başka yöntemlere.
Önceden AG ile alınıyordu. Size şöyle göstereyim. Ama ve lakin şimdi yok. Sadece destansı amblem kalktı. Materyal kaldı. Normalde hatırlarsanız bir ara destansı amblem parçacığı da eklenmişti. Özel tekliflere bir geri dönelim. Malzeme paketi var. Buradan haftalık sınır ve günlük sınır olarak alabiliyorsunuz. Ekstra olarak koleksiyon kısmından ilerleyerek sezonluk buradaki haftalık sınırlarınızı, günlük sınırlarınızı da arttırabiliyorsunuz. Gelişim paketleri var. Almadıysanız almanızı öneriyorum. Buradan destansı amblem paket alabilirsiniz. 300 UC kazanıyorsunuz ve 79 adet de destansı amblem parçacığı elde edebiliyorsunuz. Ekstra olarak satın alma hediyesinden de destansı amblem kazanabilirsiniz. Yorumlar kısmına bıraktığım linkten hızlı ve güvenilir çekilişlere de katılabilirsiniz. Ve yazdığım yazıları da okumanızı rica ederim. Şimdi gelelim başka etkinliklere. RP. RP 100 ödüllerinden de amblem parçacığı elde edebilirsiniz. Sandıkların garanti açılımlarından da elde etmek mümkün. Ve aynı zamanda en önemlisi koleksiyon seviyelerinden de kazanabiliyorsunuz. Hemen seviyeye gelelim. Şimdi buradan direkt hızlıca size kaydırarak göstereyim. Mesela 47, 37, 29 gibi gibi buradan destansı amblem veya amblem parçacığı kazanabileceğiniz seviye ödülleri de yer alıyor. Yani birçok etkinlikten elde edebiliyorsunuz. Bu arada popülerlik savaşıma bir bakayım. Şu an iyiyim. Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada bildiğiniz üzere belki bilmeyenleriniz de vardır. TikTok hesabım sorgusuz sualsiz kapatıldı. Zaten ben de yani o hesabın anılarını da silmek istiyordum. Tekrardan bir TikTok hesabı açacağım ve duyuru yapacağım. Oradan da takip alarak destek olursanız sevinirim. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan dolaşabilirsiniz. Takip alarak destek olursanız sevinirim. Oralardan da güncel olarak paylaşımlar yapıyorum. Şimdi gelelim sandıklar kısmına. Bakın burada Fortune Refiner etkinliği var. Bu Fortune Refiner etkinliğinde sandığın içeriği değişiyor. Siz açılım yaparak buradaki bütün ödülleri aldıktan sonra materyal parçacığı, işte zırh taşı parçacığı, işte destansı amblem parçacığını vesaire elde edebiliyorsunuz. Aslında ufak bir açılım gerçekleştirsek bakalım ne olacak merak ettim. Zaten bayağı da birikmiş. Şimdi şöyle kıyafet var mı? Ama dün kıyafetleri parçaladım ya. Grafitilere şu an kıyamıyorum. Biraz biraz gümüşten gidelim. Hadi serveti işle. Ney? Bir şeyler açtım. Ne diyor? Ben bir şeyler açtım ama çöz diyor. O ne? PUBG Mobile tasarım. Dikkatli planlama. Bravo. Ne? Tabii ki takdir ediyorum. PUBG Mobile candır. Bu ne? Çöz. Savaş alanında ne tür bir atış bir askerin taktik becerilerine yakışır? Bir düşman yere serdiği zaferini kutlamak için hem hayır. İçimden okuyorum şu an.
<laughs> Vallahi ben bunu yapıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Yanımdakini ben illa bir korkuturum. Anam 2 saat varmış. Neyse ben onun doğru cevabını hikayeye atarım. Instagram hikayesine bakabilirsiniz. Vallahi ben onu yapıyorum. Şimdi hiç yalan yok yani. Burada ipuçları varmış. Aşağıdaki el bombasını kullanma yöntemleri hangisi yıkım dehası becerilerini en iyi şekilde ortaya koymasını sağlar? Evet, isabetli şekilde atmak. Yes. Buradan da bunu nasıl alırız göstereceğim sizlere sonrasında. Bunda ne yapmış? Çarpı atmış. Bence budur. Niye yani öbürü ne? Neyse ben bunların zaten videosunu ekstra olarak paylaşacağım. İşte biz konumuza dönelim. Niye ben oraya daldım anlamadım. Animasyonu geç yapmadım, unuttum. Of. Bu arada bu şey artıyor miktara. 369 olduğuna bakmayın. Şimdi animasyonu geç diyeceğim. Bak gitgide artıyor. Bak buradan hep çıkan eşyaların üzerine tik atılıyor farkındaysanız. Buradaki bütün ödülleri aldıktan sonra diğer sandığa geçiyoruz. Bitti. Hemen serveti işle diyelim. Grafitiler daha kıymetli gümüşten benim gözümde. Onun için böyle bu şekilde gidiyoruz. Da bu ne kadar çok şey istiyormuş ya. Bak o 10 binlere falan gidiyor. Ne kadar kaldı? 4 tane daha açmam gerekiyor. Vallahi AG'den veremem. Şimdi hemen buradan düşüş izlerini vesaire yapalım. Düşüş izlerini zaten saklamaya gerek yok ki. Direkt bunları şey yapalım. Bazı grafitileri saklıyorum, yalan yok. Seviyorum çünkü. Grafiti olayına sonra gireceğim. Onun ekstra bir özelliği var. Bir gümüş daha biz verelim. Serveti işle. Size o sandığın değişimini göstermek istiyorum. Vallahi bu gidişle AG vereceğim gibi geliyor da malzeme sandığı verelim. Buradan da direkt gümüşü vereceğim. Sırf size göstermek için. Son 2 tane kalmış. Ama aslında sonraki videoyu saklayalım onu da. Dediğim gibi buradaki bütün eşyaları aldıktan sonra sandığın ödül sistemi değişiyor. Dediğim gibi materyal parçacığı, destansı amblem parçacığı ve yıldız taşı parçacığı yani X-Suite parçacıkları da kazanıyoruz. Ben o videoyu da ekstra olarak çekmek istiyorum. Çünkü orada bazı özellikler var. O özelliklerin de üzerine detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Yani detaylı anlatmak istiyorum. Video like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Siz kaç adet destansı amblem biriktirdiniz? Yorumlar kısmında buluşalım.